Herkese merhaba. DeFactoFIT Pilates uzmanı ben Gülcan Akdere. Sizlerle bugün omurgaya güzel bir masaj yapacağız. Omurga uzatıp tamamen sırtınızdaki ağrılardan kurtaracağız. Hadi gelin dersimize başlayalım. Ayaklarımı bacaklarımdan biraz ileride tuttum. Oturma kemiğimin üzerindeyim. Kabetlerimi geriye doğru bıraktım. Kollarımı yukarıya doğru kaldırdım. Aldım bir nefes. Verdiğim nefesle dizlerimi açarak öne doğru uzuyorum. Tekrar geldim. Aldım bir nefes. Verdiğim nefesle tekrar uza. Tekrar al bir nefes. Verdiğin nefesle tekrar uza. Al. Verdiğin nefesle tekrar uza. Son kez aldım bir nefes. Verdiğin nefesle uzadın. Bir tık daha sanki ellerinden birisi çekiyormuş gibi ileriye uzan. Kal bir nefes. Ver nefesi. Ve tekrar gel. Şimdi ayaklarını birleştir. Kollar yine havada. Kalçana doğru biraz çekebilirsin. Aldım bir nefes. Verdiğin nefesle ileriye doğru uzadın ve yere doğru ellerini getir. Tekrar al bir nefes. Verdiğin nefesle ellerini ileriye doğru yere bırak. Al bir nefes. Ver. Al bir nefes. Ver. Tekrar. Ver. Ve yavaşça geldin. Ayaklarımı tekrar eski konuma getiriyorum. Oturma kemiklerinin üzerindeyim. Omurganı dikleştirdin. Dizlerinin altından ellerini yerleştir. Aldığın nefesle öne doğru gövdeni uzat. Verdiğin nefesle geriye doğru sırtını yasla. Al bir nefes. Hadi ver. Al bir nefes. Hadi ver. Al bir nefes. Hadi ver. Tekrar al. Ver. Son kez geldin. Al bir nefes. Omurganı dikleştirdin. Uzayabildiğin kadar hem yukarıya hem öne doğru uza.
Kal bir nefes daha. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi ayaklarımı uzattım. Ayaklarım aktif. Oturma kemiğimi tekrar kontrol ediyorum. Üzerine oturdum. Omurgam dik. Al nefes. Verdiğin nefesle ayaklarının üzerine doğru ellerin eğer geliyorsa gel uzan. Al nefes. Verdiğin nefesle dirseklerini bükerek öne doğru katlan. Tekrar al nefes. Verdiğin nefesle öne doğru katlan. Al nefes. Verdiğin nefesle öne doğru katlan. Tekrar al. Verdiğin nefesle öne doğru katlan. Ve yavaşça yukarıya doğru çıktım. Sol ayağımı sağ baldırımın içine yerleştirdim. Sağ ayağım aktif. Al bir nefes. Verdiğin nefesle sağ elin sağ ayağının dışından yerleştir. Sol elinde sağ ayağının üzerine bırak. Al bir nefes. Verdiğin nefesle uza. Tekrar al. Verdiğin nefesle uza. Hadi son kez. Ver. Yavaşça yukarıya doğru yükseldim. Sol ayağımı yerleştirdim. Sağ ayağımı solun içerisine aldım. Tekrar geldim. Aldım bir nefes. Verdiğim nefesle ellerimi ayaklarımın üzerine getirdim. Al bir nefes. Hadi ver. Al bir nefes. Hadi ver. Al nefes. Hadi ver. Ve tekrar iki ayağımı uzat. Şimdi yere doğru uzanıyorum. Ellerimi göğüs hizamı bir tık dışarısına aldım. Bacaklarım aktif. Ayaklarım point. Omurgamı başım takip ediyor. Aldım nefes. Verdiğin nefesi tam ver. Yukarıya doğru gel, yüksel. Tekrar geldin. Verdiğin nefesle yüksel.
Tekrar. Verdiğin nefesle yüksel. Şimdi ellerini tam yerleştirdim. Omurgam yine başımı takip ediyor. Aldım nefes. Sadece başını bir tık da boynunu yukarıya doğru kaldırmaya çalış ama ellerin ve dirseklerin kesinlikle kalkmıyor. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Tekrar. Ver. Ve ellerimi bir tık geriye aldım. Dört ayağıma yerleştim. Ellerim omuzumu takip ediyor. Dizlerim kalça açıklığımda. Ayaklarımı mata yerleştirdim. Kedi inek yapacağız. 3 tane. Al nefesi. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Belini bük. Verdiğin nefeste kalçadan omurgaya kadar gel. Sırtını kabart. Tekrar al bir nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Tekrar aldın nefes. Burada ellerini yere sabitle. Ellerine yeri it. Kürek kemiklerini birleştir. Başını düşür. Hadi gel yavaşça aç. Tekrar gel, başını düşür. Aç. Açtığında iki kürek kemiğin arasını dümdüz yukarıya doğru yükselt. Tekrar gel. Verdiğin nefesle yükselt. Son kez al nefes. Verdiğin nefesle yüksel. Ve yavaşça gel dizlerinin üzerine. Oturma kemiklerinin üzerine oturuyoruz. Yani geldim. Popomu dışarıya çıkartmıyorum. Oturma kemiklerimin üzerine oturdum. Ve hareketi bu şekilde devam ediyorum. Ellerimi boynumdan geriye aldım. Aldım bir nefes. Verdiğim nefesle dirseklerimi birbirine birleştirip Bırakıyorum. Al nefes. Verdiğin nefesle birleştir. Tekrar aldın. Verdiğin nefesle birleştir. Ve geldin. Kollarını iki yana aç. Ellerini sanki bir duvar itermiş gibi iki yana uzat. Ellerin aktif. İki duvarı it. Bir tık dışarıya aç. Kürek kemiklerini birleştir. Bırak. Şimdi ellerimi karşıya doğru uzattım. Sağ çapraz yukarıya sağ kolumu, sol çapraza da sol elimi uzatacağım. Al nefes. Verdiğin nefesle kollarını uzat. Tekrar al nefes. Verdiğin nefesle kollarını uzat. Tekrar geldim. Al nefes. Verdiğin nefesle kollarını iki yana aç. Son kez al nefes. Verdiğin nefesle kolları yukarıya çıkart. Ve bırak. Evet, bugünkü dersimiz omurga üzerineydi. Uzamalar, omurgayı açmak. Gün içerisinde bu hareketleri yapabilirsiniz. Sabah ilk kalktığınızda vücudunuzun bütün yorgunluğunu almak için yapabilirsiniz. Gece yatmadan tamamen vücudu dinlendirmek için yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.